Arkadaşlar, evet arkadaşlar, videoma hepiniz hoş geldiniz. Bugün fakir kılığına girip insanlardan para alıp onlara Lamborghini hediye edeceğiz. Şuradaki fotoğraf şeyini bir kaldıralım. Evet, şimdi şeyi ayarlayayım. Ne oluyor? İzin ver, tamam. Arkadaşlar 2 dakika durduruyorum. Fakir kılığına girip hemen geliyorum. Evet arkadaşlar, ayarladık kıyafetimizi. Şimdi şuradan yazıyı da ayarlayalım. Evet. Türk var. Ben Türk milletçisiyim arkadaş. Ha? What the hell no? Sana araba verecektim adamım. Git lan buradan. Burada lütfen yardım edin. Yazdım. Sen beni tokatladın, sana yok. Ha, bu Türk mü? Galiba Türk. Türk veriyoruz arkadaşlar. Çünkü ne dediğini nereden anladın? Belki anam bacı seviyordur. Ok. Esnan Türkmüş. Bobby. Mr. Beast'e dönüşeceğiz bu arada. Para. Yani para. Hadi para ver bana. Bana para ver. Hadi video uzadı senin yüzünden. Niye gülüyor? Orada Türk vardı da. Bu da Türk'e benziyor birazcık. Hadi video uzadı. Hadi video, video. Ya video. En azından videodan önce yazdım da. Ondan kayıtlı. Evet, lütfen yardım edin yazdım. Bu araba Roblox muydu hatırlamıyorum. Ha, bir dakika. Yanlış yazacağım biz. Ben Mr. Beast.
Evet. Şimdi o yazıyı da hazırladık. Oha, 3 4 dakika olmuş birader video. Hiç kimse izlemez bence. Buraya kadar izleyenler yoruma ne yazsın? Fakir Ahmet yazsınlar. Fakir Ahmet yazsınlar buraya kadar izleyenler. 4. dakikaya kadar yani. Hemen şuradan Mr. Beast dönüşelim. Mr. Beast bu kadar kaslı değil ama ben bak isterim. Arabayı şöyle pembeye boyayalım. Ateşini yakalım. Adını 70 yapalım. Bu muydu acaba? Yok, bu değildi. Eğer sen bana iyilik yapsaydın sen de kazanırdın. Seni tanıyorum. Ben gidiyorum. Hadi o kızı bulmadan bu video bitmeyecek. 5 dakika olmuş oğlum. Arkadaşlar ehliyetimi kasaptan aldım. Özür dilerim. Çok kötü sürüyorum. Herkes bu aralar ismini unuttum şimdilik. Ha, bir Brainrot çalmacı oynuyor. Ben de onda güzel şeyler var aslında. Ama sen benim lan. Ama işte isterseniz videosunu çekelim. Bunu belirtin yorumlarda. Hem Fakir Ahmet yazacağınız hem de işte öyle yapacağınız. Evet arkadaşlar, hiç kimse yok. O yüzden birine verelim. Bir dakika. Hadi görüşürüz. İyiliğimizi yaptık. Hadi videoyu bitiriyorum. Bye.